12 Punto'dan herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri 47. başkanını belirlemek üzere sandık başına gitti. Demokratların adayı Kamala Harris'le Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump arasındaki seçim sonucunda Trump ABD başkanı olarak seçildi. Şimdi konunun detaylarını 12 Punto yazarı Bahadır Selim Dilek'le konuşacağız. Bahadır Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bahadır Bey, şimdi 47. başkan olarak tekrar Donald Trump seçildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Aslında sürpriz olmadı. Yani Kamala Harris'in yarışta başa baş gidiyor gibi görünse de Trump'ın alacağı belliydi.
Hı hı.
Bunun birçok nedeni var ama ben bir miktar psikososyal nedenleri üzerine durmak istiyorum.
Hı hı.
Yani dünya artık bu küreselleşmeci teröründen diyorum ben ona, bıktı. Bir yılgınlık var bu konuda.
Hı hı.
Ve Amerika'da bunun bir tepkisi ortaya çıktı Donald Trump'a oy vererek insanlar bunu gösterdi. Gerçekten bu dikkat çekici. Çünkü her şeyin temelinde insanların bir şekilde siyasi davranışı var. Eğer hayatlarından memnun değillerse, geleceğe ilişkin kaygıları varsa, kendilerine dair bir takım sıkıntılarını ifade etmek istiyorlarsa gidip sandığa oy veriyorlar ve bunu ifade ediyorlar. Şimdi bugüne kadar biz Amerika'da bu denli ayrımları görmezdik. Yani Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında bir salıncak vardı, bir sarkaç vardı. Bir bakardık önce Cumhuriyetçiler gelmiş, dünyadaki politikalar buna göre değişmiş. Sonra bu sarkaç demokratlara doğru kayardı. Demokratlar gelir kendi politikaları çerçevesinde dünyayı şekillendirirlerdi. Ardından yine Cumhuriyetçilere bu sarkaç kayardı.
Hı hı.
Ama ve lakin son yıllarda özellikle 90'lardan 90'ların ikinci yarısına itibaren biz bir kimlik siyaseti görüyoruz. Yani bu küreselleşme olgusunun giderek önem kazanmasından sonra kimlikçiliğin ön plana çıktığını görüyoruz. Bu woke kültürü dediğimiz bir kültürü beraberinde getirdi. Yani kimlikçiliği bir dokunulmazlık zırhının içine büründürüp insanları tabiri caizse bıktırdılar.
Hı hı.
Yani insanlarda bir kimlikçilik yorgunluğu baş gösterdi bu dönemde. Bu bütün dünyaya sirayet etti. Yani Avrupa'da da bu böyle, Türkiye'de de bu böyle. Türkiye'de bakıyorsunuz artık hani sınıf siyaseti yapacağım diye iktidara gelenler bile kimlik siyasetinin peşinden koşuyor. Dolayısıyla bunun yorgunluğu Amerika'daki seçimlere Donald Trump'ın tekrar başkan olarak seçilmesi şeklinde yansıdı diyebiliriz.
Evet.
Yani işte izleyeceği politikalara bakıyorsunuz.
Peki.
Bu göçmen meselesinde daha köşeli davranıyor.
Hı hı. Evet, çok önemli bir konu. Hı hı.
Amerikalı kimliğinin ön plana çıkarılmasını istiyor. Amerika'nın kendi içine dönmesini istiyor.
Hı hı.
Kutsal aile kavramının ön plana çıkarılmasını istiyor. Yani bu küreselleşmeci karşıtı ne varsa onu bir kere bir manifesto olarak yazmış. Ve bunu da Açıklıyor, konuşuyor, zaten söylüyor da. Dolayısıyla insanlar bu yorgunluklarını, yani bu küreselleşmeci yaklaşımdan yorgunluklarını, bıkkınlıklarını tepki olarak ortaya koydular ve gidip Donald Trump'a oy verdiler.
Evet. Hı hı.
Tabii burada herkesin dikkatini çeken Donald Trump'ın kişiliği. Yani işte tabiri caizse boş boğaz, aklına geleni söylüyor, çok böyle diplomatik cümleler kullanmıyor. Herkes bu tarafında takılıyor meselenin ama arka planı daha önemli. Yani işte uluslararası ilişkiler boyutuna baktığınızda mesela Ukrayna Donald Trump döneminde ne olacak? Çok büyük bir soru işareti.
Evet, evet.
Rusya ile ilişkiler ne olacak? Bu da çok büyük bir soru işareti.
Öte yandan Filistin-İsrail Savaşı söz konusu, İran meselesi var.
Tabii hepsi bir konu başlığı olarak ele alınacak.
Hı hı. Evet.
Mesela ben burada Ukrayna'nın bugünkü pozisyonundan çok daha zayıf bir pozisyona çekileceğini düşünüyorum. Avrupa'da Ukrayna meselesini kaşıyanlar bence tornistan edecekler, geri vites yapacaklar.
Hı hı.
Orta Doğu'da İran'ın hedef tahtasına oturtulacağını düşünebiliriz. İsrail meselesinde herkes işte Amerika'nın desteğini azalacağını falan söylüyor ama ben onu düşünmüyorum. Yani Donald Trump biliyorsunuz İsrail'in başkentinin Kudüs'e taşınmasına onay verdi, bunu destekledi. Dolayısıyla Netanyahu ile aile ilişkileri de var. Çok ilişkileri yakın. O yüzden ben İsrail'e olan desteğinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama mesela NATO meselesinde
Şimdi şu konu önemli. İran'ın hedef tahtasına oturtulacağından bahsettiniz Bahadır Bey. Peki bu savaş o zaman önümüzdeki günlerde, aylarda ilerler ve diğer ülkelere sıçrama ihtimali var mı? Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı ne olur?
şimdi çok kategorize etmemek lazım. Şöyle,
Hı hı.
İsrail savaşı artık bunlar postmodern savaşlar. Yani bakıyorsunuz Hizbullah'a karşı çağrı cihazlarını patlattı, cep telefonlarını patlattı.
Hı hı.
Gitti uçakla İsrail İran'ı vurdu. Ama İran öyle çok kolay kolay teslim alınacak bir ülke değil.
Evet.
Dolayısıyla savaşın bölgeye yayılması, bir cephe savaşına dönüşmesi ihtimali bana göre çok fazla yok. Yine bu postmodern tekniklerle bu işi yürütecekler.
Hı hı.
Ama İran nasıl hedef tahtasına oturtulur? Bir kere İran'ın etnik yapısı kışkırtılabilir, kırılgan hale gelmiş durumda zaten. Yani biliyorsunuz bu hem Irak'ın kuzeyinde hem Suriye'de PKK ve işte Barzani ailesi bir Kürt yapılanmasının nüvesini oluşturuyor.
Evet.
İran'daki Kürtler bu anlamda kışkırtılabilir. Bunun emarelerini zaten görüyoruz.
Hı hı.
Yani etnikçilik üzerinden İran'ın fay hatlarının daha kırılgan hale getirilmesi ve İran'ın bu anlamda parçalanması ya da rejiminin değiştirilmesi söz konusu olabilir. Yani bu direkt İsrail'in İran'a saldırısıyla olmayabilir.
Bu dünyayı nasıl etkiler peki? Türkiye'yi nasıl etkiler? Bahadır Bey, bu durum dünyayı ve Türkiye'yi nasıl etkiler?
Şöyle, Hani fal bakmamak lazım ama biz o kadar kırılgan bir yapıdayız ki, o kadar hassas bir yapıdayız ki bölgede her şey bizi fazlasıyla etkiler. Mesela İran'da bir karışıklık çıkarsa oradan çok ciddi bir göç bekleyebiliriz.
Evet.
İkincisi petrol fiyatları fırlayacaktır. Petrol fiyatları fırlayınca zaten bizde enflasyon aldı başını gitti. Diğer tarafta iktidar bir Kürt açılımı peşinde.
Hı hı.
Bu Kürt açılımının nerede başlayıp nerede biteceği belli değil. Erdoğan kendi 2028'de tekrar aday olabilmek için anayasa değişikliğinin peşinde.
Hı hı.
Deme ihtiyacı var.
Evet.
O yüzden DEM'in talepleri doğrultusunda bir anayasa değişikliği yapılırsa bu Türkiye için bir saatli bomba demek. Bütün bunların hepsi bizi etkiler. Yani domino taşı gibi bir yerde başladı mı sonuna kadar gider. Eğer siz yapınızı güçlü tutamıyorsanız, eğer ülke olarak bir bütün olarak tavrınızı gösteremiyorsanız doğal olarak bunlardan etkilenirsiniz. Yani bu beklenecek olan bir şey.
Hı hı.
Onun üzerinde ayrıntılarıyla durmak lazım zaten. Yani Trump'ın tekrar o koltuğa oturduktan sonra bence 3 ayını dikkatlice izlemek gerekiyor.
Evet.
Çünkü dünyada o kadar gelişmeler o kadar hızlı ortaya çıkıyor ki bunlara karşı bir refleks göstermek lazım.
Hı hı.
Bugünden hani öyle olur böyle olur diye fal bakmanın çok mantıklı olduğunu düşünmem ama elimizdeki verilerle yine de 3 aşağı 5 yukarı süreçlerin nereye evrilebileceğini görüyoruz.
Hı hı. Tahmin edilebilir.
Mesela benim en çok üzerinde durmak istediğim meselesi bu Atlantik ötesi ittifak bağlarının zayıflayacak olması. Yani NATO'dan pek haz etmediğini biliyoruz Trump'ın.
Evet.
Durum böyle olursa Avrupa'nın kendi güvenlik sistemleri tekrar gündeme gelir mi? Avrupa elini cebine atıp kendisi için bir savunma mekanizması kurabilir mi? Eskiden bunlar gündemdeydi ama daha sonra kalktı.
Hı hı.
Mesela Çin'le ilişkileri ne olacak? Çin dünyanın tedarikçisi olmaya devam mı edecek? Yoksa daha önceki başkanın Biden'ın projelendirdiği gibi Hindistan üzerinden yeni bir ticaret yolu yaratılıp da Hindistan yeni dünya tedarikçisi mi olacak? Çin'e karşı nasıl bir yaklaşım içine girecekler? Bütün bunların hepsi önümüzdeki dönem tartışacağımız konular ama dediğim gibi böyle siyah beyaz ve kategorize edilmiş şekilde bakmayalım bu meseleye.
Hı hı.
Gelişmelere göre gerek Amerika'nın kendi sistematiği gerek dünyadaki müttefikleri refleks göstereceklerdir. Ama benim için dediğim gibi en önemli mesele dünyada bu küreselleşmeci terörün, küreselleşmeciliğin getirdiği sıkıntıların artık toplumlar tarafından tepkiyle karşılanıyor olması.
Hı hı.
Trump'ın gelişi bu açıdan çok önemli. Bunların tabii küçük örnekleri vardı. Mesela İtalya'da da Meloni bu küreselleşmecilere karşı ciddi bir tepkiyle geldi, başbakan oldu ve bence de işini gayet güzel getiriyor.
Hı hı.
Hani insanların faşist olarak suçlamasına falan pek ben takılmıyorum kendi adıma. Sonuçta kendi ülkesinin çıkarlarını savunuyor. Kendi insanını önceliyor. Bu göçmen romantizminden, sığınmacı romantizminden azade kılıyor ülkesini. Aynı şekilde Trump da benzer bir yaklaşım içine girecektir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar bu woke kültürünün, kimlikçi siyasetin getirdiği kırılganlıktan artık bıktılar. Yani bunun dünyadan bir şekilde artık atılması, sıyrılması lazım insanların. Önümüzdeki dönem bekleyip göreceğiz diyebiliriz.
Evet. Bahadır Bey, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta acaba?
Hayır, teşekkür ederim ama tabii şuna dikkat çekmek lazım. Tayyip Erdoğan dostum diye hitap etti Donald Trump'tan. Ama Donald Trump'ın o mektubu da, meşhur mektubu da hani tarihi kayıtlarda duruyor. Dolayısıyla ikili ilişkilerin böyle kişisel dostluk retoriği üzerinden değil de kurumsal çıkarlar, ülkelerin somut çıkarları üzerinden yürütülmesi gerektiğinin altını böyle kalın kalemle çizmiş olalım.
Evet. Tekrar teşekkür ederiz aktardıklarınız için. Evet, 12 Punto yazarı Bahadır Selim Dilek'le Amerika Birleşik Devletleri seçiminin sonucunda 47. başkan seçilen Donald Trump'ın dünyaya ve Türkiye'ye etkilerini konuştuk. Hoşça kalın.